Erzincan sınırına ulaştık şimdi arkadaşlar. Şu karşıdaki dağları aşınca hemen hemen Erzincan'ın üstteki tepeye çıkacağız. <clears throat> He? Yo yo, çekmiyorum, video çekeyim. Oh. <laughs> Dün Erkan'ın çobanı küsüdü. <laughs> Diye, hav diye bu Erkan diye bizi diye bırakmayacak, öldürecek diye bu dağda. <laughs> Arkadaşlar herkese merhaba. Hava ışınmaya başladı. Şimdi 5-10 dakikaya malı bırakacağız, köyden çıkacağız. Hayvanları yedirdik. Otlarını bitirsinler. Gideceğiz. Arkadaşlar yola çıktık. Gün de aşmak üzere. Bu dağı aşıp gideceğiz. Burada hayvanların su içmesini bekliyorum. Bir de arkada bir komşumuz daha var. O da gelecek, onu bekliyorum. O da yetişsin. Katıp birbirine alıp gideceğiz. Danalar biraz daha acemi. Danalar gitmiyor. Danalar olmasa mal daha sert gidecek. Oh! Bizim inekler açtı gitti. Şimdi geldim, Murat abiye yardım ediyorum. Bunlar inekler de bizim hayvanlara yetiştireceğiz. Oh!
Zaten buraya çıktım mı Süpkor'un tepesini açtım mı iş bitiyor ya. Oh! Bizim inekler biraz daha seriler. Biz gidene kadar Erzincan'a gidecekler, bir şey değil. Ho, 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 ho. Önde Vedat abi gidiyor. Vedat abi aradım, dedim malın önünü biraz yavaşla. Biz diğer malı yetiştirelim. Oh, oh. Şuy! Bizim hayvanlar hiç sürmeden çıktı gittiler burayı. Boş. Böyle. Ho! Kütük yapmış, mal geçemiyor. Ho, ho, ho. Ho, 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 ho. Önek. Şuy. Bakın buraları nasıl doldurmuş kar. Ho! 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 Hadi yola attım mı tamammış. Kaymayalım da. Bici ho! Bizim dağın sınırını açtık arkadaşlar. Oh! Biraz acele ediyorum. Bizim hayvanlara yetişmem lazım. Çünkü bir kilometre sonra mal yoldan çıkacak. Rampaya yukarı çıkacak. Orada kütükte geçemeyebilir. Mala yetişmem lazım. Onun için. Şu an bizim sınırı geçiyoruz arkadaşlar.
Yolumuz 33 kilometre. Böyle genelinde yolda gideceğiz. Sadece Erzincan sınırında daha aşağı ineceğiz. Orası da çok kötü. Derelerin içine aşağı, dik yerlere aşağı ineceğiz arkadaşlar. Oh! Ya çıkartma malı yolda ya. Wow! Bizim malın yanında gitmiş olsaydım şimdi 2-3 kilometre daha ötedeydim. Bizim mal biraz daha çevik, daha sert gidiyor. Bu inekler biraz daha hantallar. Uhu! Her mal da yola bindi geliyor da artık. Bunlar da anladılar Erzincan'a gideceğini. Ho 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 ho. Bizim malın o huyunu seviyorum arkadaşlar. İçinde bu sene ilk defa yola giden danalar var. Danalar olmasın, koy yola git Erzincan'dan al. Ohohoho. Yani arabayla bizim malı takip edebilirsin. Geçen yıl danaları satıp öyle gitmiştim. Bayağı bir rahat gittik yani hayvan kendi rahatıyla gitti yani sürmedik hiç hayvanı. Wow, hey! Bizim mal hiç piyasada yok ya. Çok sert gitti mal. Bizim mal ta karşıda gidiyor arkadaşlar. Vedat abi de davarla gidiyor. Ona söyledim, dedim malın önünü biraz yavaşlatsın. Biz bu inekleri yetiştirelim. Karlı yere yukarı, dağın sırtından yukarı çıkıyorlar. Oh!
Murat abi malı biraz geç bıraktı. İşi sıkıntıya soktu. Aynı anda çıkmış olsaydık. O zaten malı açmıştı diye ben malı açtım. Ama geç sürdü peşimize. Şimdi şu karşı dağı aşacağız arkadaşlar. Bilmiyorum rüzgarın şiddeti size geliyor mu, sesi geliyor mu? Orada sınır, orada sürekli rüzgar çıkıyor. Orada malı toplayıp aşırmamız lazım. Çünkü rüzgar vurunca tipi şeklinde hayvanın yüzüne vuruyor. Hayvanı yoldan dağın kuzeyine doğru sürüklüyor. Yani tipi çıkmadan oraya geçmemiz lazım. Keşke bizim inekler geride olsaydı. Bizim inekler geride olsaydı şimdi bunlara yetişmiştik. Geçmiştik hatta. Şuraya yukarı çıkıyorlar inekler. İnekleri altta bıraktım. Daha Murat abi yavaş yavaş gelir. Ben bizim ineklere yetişeceğim. Bakın burası tipi yapıyor arkadaşlar. Bir saat önce burayı aşmamız lazımdı. Hiç kar yok. Burası sürekli böyle fırtına çıkıyor burada. Bir saat önce açmış olsaydık hiçbir sıkıntı olmayacaktı. O zaman rüzgar olmuyor çok. Bu kar yağmıyor arkadaşlar. Dağın tipisi böyle kar yağıyormuş gibi sepiyor. O inekler de geliyor da biraz ağır ayaklar. Şimdi bizim mala yetişmesi lazımdı. Bu yolda bizim araç da geçmez ya. Arabayı nasıl götüreceğiz? Onu da bilmiyorum.
Yoruldum ya. Erzincan'a 20 kilometre kaldı. Mal yola düzülmüş gidiyor. Danalar gitmiyor. Yolun yarısını hemen hemen gittik. Bir 16-17 kilometre kaldı arkadaşlar. Danalar daha önce yolda gitmediği için işte böyle bilmiyorlar, geri dönmeye çalışıyorlar. Yok. Çık, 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 çık. Kral hep malın önünde gidiyordu. Kralı çekemedim. Yani köyde bıraktım falan düşünmeyin. Malın önünde gidiyor kral. Çık, çık, çık. Gidi, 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 gidi. O da biraz gevşek, ona kıymıyor. Bunu öne götürseydi aslında danalar daha hızlı gidecekti.
Vay, elli yok ama danalar gidiyor ya, maşallah danalar bu sene fazla.
Bir baksana, bir iki haftada şey yaptık ya, bozduk danaları.
Ya oğlum, daha soğukta, soğukta yarar.
Oh! Bir de açık var ya, tam istediğimiz gibi yemleyemedik. Yoksa hepsi aynı ayar olacak.
Hangi yemi verdin?
Abaloğlu.
He?
Abaloğlu.
Belli. Dananınki, kuzununki Abaloğlu.
Kaç yaşında Uğur?
450 abi.
İyi, öbür de tutar.
Öyle. Bir ara Pro'yu metlediler. Pro'yu aldım. Onu da 480'e alıyordum.
Baktım. Hiç yarar.
Baktım o kadar şey yok, etkisi yok.
Valla ben o kadar beşli yaptım. Her yeri denedim.
Hı.
Hiç yem balığını tutmuyor. Bozmamışlar.
İnekler şurada yolda gidiyor. Danalar gitmiyor. Hadi. Yo. İşte bunlar başımıza belalar. Yoksa mal kendi gidiyor. Oho! Şimdi Erzincan'ı bilen bilir arkadaşlar. Atatürk portresi var. Şimdi hemen hemen o dağın üzerine çıkacağız. O dağdan aşağı ineceğiz bundan sonra. Çamlık derler. Burası park alanı. Örnek. Bu altı taneyle kaldım be. <laughs> O kadar mal çıktı gitti. Bunlar gitmiyor. Hoş. Tı tı tı. Oo. İşin en yorucu kısmı da bundan sonra zaten arkadaşlar. Böyle hep derelerde, uçurumlardan aşağı ineceğiz. En kötü tarafı da burası. Bir saat sonra yoldan çıkacağız. Derelere aşağı gideceğiz. Ya daha git inek ya. Tıtay.
Ho! Ho, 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 ho. Murat abiyi beklemeseydim bunları o kadar dağıtmazdım. Daha derli toplu giderdik. Mala yetişene kadar inekler önde basıp gittiler. Danalar arkada kaldılar. Hadi yoruldu zannettim de ben de yoruldum ya. 10 saattir yürüyoruz. Durmak yok. Oh! Hayvanlar daha acıkmaya başladılar. Ağacı falan yemeye çalışıyor. Kutlamaya çalışıyor. Şu! Çık, çık, çık. Çık. Oo! Hoş. Allah, siz olmasaydı şimdi Erzincan'a gitmiştim ha. Heh, kamyon geliyor. Oho, malı yukarıda yolda çıkaracak ya. Bu dağı da aştık arkadaşlar. Şu en doruğun üstünden aştık geldik. Burası Erzincan'ın köyü Urumsaray. Ho. Çık, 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 çık. Hızlı, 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 hızlı. Tam mal şimdi dağıldı oralara. Bir saatte mal toplayacağız. Oho. Şoy.
Oho! Hadi gidin, az kaldı, az kaldı. Şimdi beni böyle birisi görse der ki lan bu adam deli mi, manyak mı? 5 tane malı <laughs> yürüterek getiriyor. Oho! Şu karşısı Kemah Boğazı arkadaşlar. Oy! Hadi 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 hadi. Oo! Şu karşı tarafımızda karşıda gözüken dağlar da o arkası Tunceli tarafı. Ergan Dağı diye geçiyor. Bu bizim hemen şöyle tarif edeyim. Yani yaklaşık 1 kilometre sonra böyle uzayda da bakıldığı zaman Atatürk'ün portresi gözüken dağ var arkadaşlar. Şu anda o dağın üstünde gidiyoruz. Şu! Pis, ne kadar acıktınız ya. Şu otlamaya çalışıyor gitmiyorlar. Şimdi şu az ileride bir mola yeri var. Oradan mola vereceğiz. Bir yarım saat falan otlamalarına müsaade edeceğiz. Ondan sonra devam. Daha aşağı ineceğiz. Şu! Ho! Erzincan'da gözüküyor mu? Ho! Dana acıkmış. Çer çöp ne varsa yiyor. Hadi.
Erzincan'ın içine doğru sis çökmüş. Böyle deniz deniz gibi gözüküyor. Çok on numara görüntü var şu anda. Ho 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 ho. Piş, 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 piş. Ya sen hiç alaf yemedin mi? Oho. Haydi ama ya. Şşş. Yani o kadar malı bıraktım. 3 tane malla uğraşıyorum ha. De git daha. Hey! Ya sen de yazıklar olsun ki bu yolu gitmişsin kaç defa ha. Körpe danalardan daha acemi çıktı ya. Erzincan burası arkadaşlar. Tepeden de size çekeyim. Şimdi birazdan yoldan çıkacağız. Derelere aşağı ineceğiz. Ho. Nereye yeni yetiştik. Yoy. Bici bici bici. Pis, acıkmışlar, otluyorlar. Bici ho. Ho ho ho. Ho ho. Ho. Araba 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 araba. Ho. Buraya kadar katmadık. <laughs> Daha bundan sonra karışmasın, ayırması zor olur.
Şimdi bu tepeden derelerin içine aşağı ineceğiz arkadaşlar.
Yolda bir sürü yolda çamurda eder,
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.